Give me your hand.
Yer hazır. Triptikler, pasaportlar hepsi hazır. Kapı açılınca İran'a geçeceğiz. Herhangi bir şey yok. Geçen gün bu Nepal'e giden arkadaş buradan geçmiş. Murat Dirik miydi? Murat mıydı?
Hı.
Nepal'e gidiyormuş hatta söylemiş. Orada geçen konuştum herifle de. Siz de mi gidiyorsunuz dedi Nepal'e. Yok dedim, biz sadece İran içinde kalacağız. Şu an bir aksiliğimiz yok. Bakalım İran'a geçelim. Hava çok sıcak. Piştim.
Telefonumu çektirmeye çalışıyorum.
Çekmiyor mu şebeke? Yok mu?
Şu anda yok. Evet, 3 saat kadar gümrükte oyalandık. Arkasından çıktık. Bir 60 tane kasis Maku'da. Şimdi Maku'yu geçtik. Ölüyoruz açlıktan. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonra 250 kilometre yolumuz var Tebriz'e. Yol uzun daha. Bugün biraz gecikeceğiz.
İlk yemeğimiz. Başarılı, sen gene tavuk yedin ama et çok güzeldi yani Metin'ciğim. Kaçırdın.
En sonunda İran'a girdik. Biraz gecikmeli oldu ama 2-3 saat gümrükte oyalandık. Biraz evvel ilk yemeğimizi yedik. Güzeldi ya, kola falan. Değişik tadı. Önümüzde 250 kilometrelik bir yaklaşık olarak bir yol var Tebriz'e. Herhalde akşam biraz hava karanlık olarak gireceğiz. Trafik acayip kötü. Çok kötü sollamalar yapıyorlar. İnanılmaz kötü. Şu an Tebriz'e girdik herhalde, yani girmiş olmamız lazım. Fakat yolumuzu bir kaybettik. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da. Önde bir motorcu İranlı eskortumuz var. Onu takip ederek yolumuzu bulmaya çalışıyoruz İran. Şehir merkezine gitmeye çalışıyoruz. Acayip bir benzin gaz kuyruğu geçtik şu anda.
Birkaç yerde daha gördük. İnanılmaz bir sıra oluyor. Bu kadar arabaya rağmen bayağı bir az benzinci var. Çok komikti. Adam bizim motora uzay gemisi gibi bakıyor ya. İnanılmaz. Abi başka bir ülkedeyiz. Tebriz'deyiz. Neredeyiz ya? Yani hani şehir merkezi mi? Nereye gidiyoruz?
Şey demişlerdi bir ara eskiden biz kartlıydı bize galiba bildiğim kadarıyla. Turistlere de kart veriyorlardı.
Evet, turistlere de kart veriyorlardı ama şimdi benzincilerde bir tane kart koymuşlar.
Ha, evet kendisi sokuyor.
Benzinci kendisi kart sokuyor oraya. Evet. Sen ondan kullanıyorsun.
Çünkü eskiden şeymiş yani pazarlık yapıyormuşsun hani biraz daha ucuza veriyormuş. Sende kart olsa bile.
Ya aslında herif <laughs> pardon ama yapıyormuş.
Ha yani.
Doğrusu 400 tümenden ama herif daha pahalı veriyormuş.
Hı.
O zaman sen pazarlık yapabiliyorsun ama sen şu anda benzin yaptığın yerde orada yazıyor fiyatını.
Ha tamam.
Mesela litre başı 400 tümen, toplam bedel mesela şu kadar. Kaç litre basmışsan. Bir de burada benzinleri koyduğunuz zaman içine hava katıyorlar.
Tamam.
<laughs> Evet.
Vallahi. Nasıl oluyor?
<laughs> İçinde hava var yani. Mesela 9 litre basıyorsun ama seninkisi mesela 8 litre, 8,5 litre dolmuş. Orada 9 litre gösteriyor ama 8,5 litre aslında içeride.
Vay şerefsizler ya.
Evet. Pahalı olduğu için yapmışlar onu. Oktanı da 72.
Metincim.
Safranlı pilav inanılmaz. Atabek kardeşimiz sağ olsun. Bizi çok güzel bir yere getirdi.
Nasıl tereyağı? Avuç kadar değil mi? Pilav üstüne konulan. Çok basmadım da. 210 220 gider. Yani 170. Egzoz ve susturucu var orada. Onu çıkardığı zaman gök gürültüsü.
Var. Kaç silindirdi sizin motor? 2. Kaç var?
4 EFI olduğuna göre her subap başına 4 tane olması lazım.
Mete Bey, galyanı güzel çekiyorsun ha.
Değil mi? 4 şey değil mi bizimkiler? 4 subap olması lazım. 8 subap yani. 8 subap. 90 derece motor ve V90.
Ve
90 değil 75 derece.
Geçen gün 90 diyordun sen ya.
<laughs>
Atma.
خداییه ها موتور کاتیمه. 100 اسب بخار.
Doğru lan, Ducati'nin 90 derece lan. Değil mi?
100م ترکش رو اون وزن.
Bizim 75.
Kaç kilodur?
200.
صفر تا صدش بکنم مثلا یه چیز تو مایه 4 باشه. 3 و 3 و 2.
SO'da neymiş zaten?
Sıfırdan 100'e kalkması ne çiz? Kaç saniye?
Vallahi denemedim ya. Şeyde yazıyor mu? İşte speklerde.
4 falandır herhalde. 3, 4. O kadar. Evet, dün gece Atabey'in bize ayarladığı otel Şehriyer Oteli. Bugün motorlar burada dinleniyor. Taksiyle şehri gezeceğiz. Ki bugün cuma, trafik çok az. Koş. <laughs> Tebriz sokaklarındayız. Ama tabii tam anlamıyla hesaba katmadığımız bir şey. Bugün cuma. Yani burada bize göre pazar. Pazar günü ve her yer kapalı burası. Şu anda da millet namaza gitti zaten. Birkaç gezmek istediğimiz büyük atraksiyon da şeyde, tadilatta. O yüzden pek burada yapacak bir şey yok şu anda. Bizi tekrar sabahki planımızı devreye aldık ve motorla Kendovan'a gideceğiz şimdi birazdan.
Evet, Kendovan'a geldik sonunda da. Türkiye'de peri bacasına gitmeyip de 3000 yani 2000 kilometre sonra Tebriz'in yakınlığında peri bacası görmeye gelen iki deli olarak. Ama bulma maceramız bayağı komikti. Yol sora sora bayağı bir döndük dolaştık, iki kere üç kere falan her yerden geçtik, en sonunda geldik. Ama burada bile acayip bir trafik var. Şu an kilitlenmiş durumda arkanda Metin. Sen görmüyorsun ama.
Bunlar qədimi evdirlər, ölkədirlər, amma taza da qazırlar. Yəni bir nəfər gəlir, yaşayan var, biri də gəlir deyir, mən sənə para verirəm, mənə bir dənə aç.
Ha, hala şu anda yaşayan var ama. Hı hı.
Gəlirlər, gedirlər, oranı açırlar, qazırlar.
Ha, yeni yeni ev yapıyorlar.
Yeni bir dənə yapıyorlar, orada bir taza bir xanvadə, bir ev gəlir orada yaşayır.
Hı hı. Hı hı.
Çox gözəl bir daşdır, çox çox qədimidir, yəni sınmaz.
Ha.
İldırımla, yağışla heç bu cür tez aradan getməz.
Hiç soğuk moğuk gelmiyor o zaman.
Yox, içəridə buxarları var, döşənəkləri var.
Hı hı.
Bu tezliyi aradan getməz. Özləri də burada kənar gəlirlər. Bir də bunların çoxlu çıxartdıq dəramədləri bağdır.
Ha, genelde badem, ceviz.
Badam, ceviz, gilanar deyərik, siz nə mənə deyirsiniz?
Hı hı. Hı hı.
Meyvələr, gilanar, ha, qaysı, ay sağ ol, qaysılar ya dağın.
Hemen kayısı mayısı falan. Ha. Ha.
Bir də heyvanat da, qoyun, qusfənd, qoyun, inək, kav, bu cür də bunlarla yaşayırlar.
Koyunlar. Ha. Ha.
Qədim çox kasıbdılar, çox-çox bəziləri tulaydı.
Hı hı.
İndi turizm olubdur bura.
Tabii kalabalık oluyor. Ufak tefek el işi mel işi, halı malı. Ha.
Çox, çox olur, gəlir, gedir. Odur ki, bunların bəziləri indi yaxşılar olubdur. Əlbəttə turizmdə İran heç vaxt sizə çata bilməz.
Hı.
Türkiyə turizmi lap, lap, lap mənim əqidəmi soruşsa dünyada bir dənədir.
Tabii daha yani
Heç sözü yoxdur ki, əgər dünyada bir dənə şəhər istəyirlər gözəlliklər apararlar, o İstanbuldur.
İstanbul.
Heç şəkki yox.
Değil mi?
İstanbulun da gözü haradır? Həmişə gözüm orada qalıbdır.
<laughs> Ayasofya'da.
Aya Sofiya. Aya Sofiya ayrı bir zatdır. Aya Sofiya məni tutdu.
Kaç sene evvel gezdiniz?
Hı?
Kaç sene oldu? Ne zaman oldu?
Bir il qabaq.
Bir yıl. Daha yeni.
Bir il, nə, elə yəni, elə keçən il oradaydım. Aya Sofiyada o qədər mən dolandım ki, mən çox tutdu biləmi.
Ha.
Düzdür, Sultanahmet də yaxşıdır.
Ha. Hı. Ama Ayasofya
Gülxanə, Aya Sofiya, Aya Sofiya 1400 il bundan qabağın ki, o təmizlikdə qalıbdır, o gözəllikdə qalıb. Çox cəlib.
burada öyle güzel yer var mı gezeceğimiz hani şey?
Burada İsfahan varımızdır.
İsfahan'a gideceğiz zaten.
Sağ olun, xoş keçsin.
Çok teşekkürler.
İyi günlər, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun size de.
Yaşayasınız. Xoş keçsin.
Siz de.
Sağ olun.
Bir hamburgerciye geldim.
Oturmuşsun kankalarından.
Oturdum ya, gençlerle oturuyoruz. Hamburger yiyeceğiz şimdi. Tak tak hamburger. Çok güzelmiş, şöyle diyorlar. Meşhur. Tebriz'in meşhur hamburgercisi. Biraz ufak ama pazar, yani bugün cuma olduğu için de kapalı değilmiş. Geldik bakalım, yemek yiyeceğiz.
İşte meşhur Tebriz trafiği.
Geldik sonunda Masule'ye. Kendi kendi.
Daha nerede olduğunu bilmiyorum.
Seni çekmedim bakalım.
Yavaş.
Seni çekmedim.
Dikkat et. Ezileceğiz.